Hazır mısınız arkadaşlar hepinize?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Aslı Yaren'le birlikte tüm gün boyunca her şey...
Ne acaba?
Ne acaba? Ne acaba?
Ne acaba arkadaşlar? Bir, bana bir baksanız belki anlarsınız biraz.
Bakayım, Allah Allah. Ne olabilir acaba? Bir dakika şimdi. İçimizden beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yoruma yazdın mı her şey?
Kırmızı.
Videosu çekeceğiz. Hazır mısın Aslı Yaren? Evet, çoktan.
Ee, hayır.
Bir dakika şimdi. Tamam. Şimdi hep böyle diyoruz ki arkadaşlar işte bir yorumla videoya like atın, atın. Atmayın ya. Tamam, atmayın. İstemiyorsanız, canınız istemiyorsa atmayın arkadaşlar. Küstüm ya.
Sanki paralı mı arkadaşlar? Yorumlar bir like bir yorum. Paralı mı?
Evet. Bunu gören herkes bir beğensin bakalım. O zaman herkes hazırsa videomuz
Başlasın.
Aslı Yaren Taşım şöyle kırmızı bir şort girdi. Deniz şortu.
Boğa görmesin.
Üstünden de bir yurt dışından aldığı çok güzel bir tişört var. Bu tişörtü Senem teyzeniz almıştı. Aslı Yaren'e hediye verdi. Sonrasında Aslı Yaren'in saçına ne takıyoruz? Saçına takmayacak mısın onu? Ya bence saçına tak. Aşk kilottom olmaz.
Ben havası oynayacağım.
Hadi oyna bakalım.
Bunu için.
Bu arada benim hiçbir şeyim kırmızı değil arkadaşlar. Üzgünüm. Özür dilerim.
Annemi de şimdi kırmızı yapacağım bu arada.
<laughs> Hayır ya, burada kırmızı yeterli bence.
Ya lütfen.
Hayır yeter. Biz videoya geç kalacağız arkadaşlar. Şimdi önce markete gideceğiz, sonra kırtasiye gideceğiz.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Şey, e, yüzünüzü kırmızı yapsak olur mu?
Hı. Yok canım, abart. Abart kanka. Biraz daha abart. Neyse şimdi önce markete, sonra kırtasiye gideceğiz. Bakın bugün gün içerisinde kırmızı neler bulacağız.
Neler bunlar diyeceğiz?
Aa, biz aynı konuşuyoruz seninle değil mi?
Evet.
O kadar çok. Arkadaşlar dokuz yıldır video çekiyoruz. Artık bütün kelimeleri ezberledik.
Ezberledim.
<laughs> Bir dakika, kırmızı bir şey buldum Aslı Yaren. <laughs> Aslı Yaren'in bütün madalyaların peki kırmızı beyaz olması. Şunlara bakar mısınız?
Kırmızı beyaz Türkiye.
<laughs> Yes! Şöyle şunları buraya astık. Ee, çok yakında inşallah çok güzel bir sponsorla o da gelecek arkadaşlar.
İnşallah ama.
O yüzden <laughs> hadi gelin artık ama. <laughs> O yüzden odayı bekletiyoruz şu an. Ve burada Senem ablanız var. Aşkım, iyi misin? Ha, değil arkadaşlar, ameliyat çok kolay geçti ama Senem ablanız bir türlü ayılamıyor. Çok zor bir dönemde şu an. Herkes ona bir böyle yorumlarda geçmiş olsun yazarsa seviniriz. Her zamanki gibi arkadaşlar Aslı'yla ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Ya şu an yatağım yok ya, kendimi çok kötü hissediyorum.
<laughs> Ben anneme.
Geç kalacağım.
<laughs>
Anne bence şu an videoyu durduralım.
Neden?
Sen mavi giyin.
Ee,
Mavi kırmızı birbirine şey ya.
bir sonraki videolarda olsun artık. Ya böyle video değiştirme.
Ama
Sakın video değiştirme. <laughs> Nereden aklına?
ya bak nereden aklıma geldi biliyor musun? Ayağıma bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Oyun bozanlık ediyorsun. O kırmızı değil.
Ne yapayım anne, kırmızı çorabım yok.
<laughs> İyi, ona da bakarız dışarıdan, hadi. Arkadaşlar bakın biz markette ne bulduk. Aslı Yaren baksana. Kırmızı. Aa, şu da çok güzelmiş. Baksana bu da çok güzel. Kaç numaraymış bu?
Hı?
otuz sekiz mi? Ve şurada da var.
Ne üstünde?
Bir saniye, burada da var. Bunlar otuz üç ama bunlar sana olmaz.
Güzel değil.
Evet, bunlar gerçekten güzeldi. Şöyle şurası aslında olmasa çok güzelmiş ama ya of çok güzelmiş. Benim bir tane bunlardan bulmam gerekiyor. Bir saniye. otuz sekiz. İnanmıyorum ya. Yok ya arkadaşlar. Maalesef. Hadi markete girelim. Şimdi marketin içine gireceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Markette kırmızı arabanın olması peki.
İki, az önce üç tane kırmızı araba gördüm.
<laughs> Her yerde kırmızı arabalar var. Bizim sitenin içerisinde de biraz sonra.
Dört tane.
Biraz önce aa, şurada da var, bakar mısınız? <laughs> Hadi gidelim marketin içerisinden kırmızı ne bulacağız bakalım.
Ay.
Ne oldu?
Elimde patladı.
Peki marketin bu kadar kalabalık olması şaka mı? Aa, ilk kırmızıyı bulduk arkadaşlar. Bu çok güzel.
Ben
<laughs> Hadi al bakalım. Başka kırmızı. Aa, bu da çok güzelmiş. Aa, bu nasıl bir şey? Metre sakızın kırmızısı çıkmış. Acaba bunun içi kırmızı mı? Bak aslında şunun içi galiba kırmızı. Bunun içi böyle kahverengi Aslı Yaren. Ama bunu alalım mı?
ama ama rengi tamam.
Tamam hadi alalım. Şurada başka ne varmış? Kırmızı. Enteresan kırmızı bir şey arayalım hadi şimdi. Ne? Acaba dondurmalarda kırmızı var mıydı Aslı Yaren? Gel bakalım, bir gel bakalım.
Vardır bakalım.
Şöyle kırmızı cips alalım mı? Nerede? Aa, hangisini alalım? Evet, bir sürü var gerçekten. Aslı Yaren'in en çok sevdiği şu. Bundan alalım. <laughs> Şimdi kırmızı içecek bakalım. Kırmızı içecek var mıdır Aslı? Aa, mavi içecek var Aslı Yaren. Daha sonra mavi içeriği çekelim.
Bak ben ne dedim? Ben ne dedim?
Tamam tamam, bir sonrakinde çekeriz, tamam mı? Kırmızı içecek sadece şu kol şeyde var. Dimes'in şeyinde var. Ondan alalım mı? Arayalım mı daha?
Bilmiyorum. Arayalım ya.
Tamam hadi gel bakalım.
Vardır belki.
Başka kırmızı içecek arıyoruz arkadaşlar.
Hani anne kırmızı dondurma var.
Şöyle meyveli yoğurt var kırmızı. Ha, kırmızı dondurma var mı aşkım?
Cornetto.
Hangisi? Ha süper. O var. Bir de senin sevdiğin bak nugget da var. Hangisini istersin?
Dokuz da var.
Ama, ama bence şu da güzel.
Ama gerçekten içi de ikici, içi pembe.
Bundan alalım öyleyse. Tamam hadi bakalım. <laughs> Bir tane kırmızı dondurma aldık. Şöyle de aa, burada yokmuş ya, ben yanlış görmüşüm, pardon. Burada kırmızı ne var acaba?
Kırmızı tatlı var.
Bakayım. Yok ya, o, o değil kırmızı tatlı.
Kırmızı.
Aa, kırmızı değil de o birazcık böyle şey morumsu bir tatlı.
Mor.
Şöyle meyveli yoğurtlar var kırmızı. Ve üstte de mini mixler de var bak kırmızı. İster misin?
Yok.
İstemezsin, tamam.
Şimdi şöyle içecek yerine geldik. Kırmızı bir şey arıyorum. Bir saniye. Ha şurada sanki. Aa, şu da çok güzel.
Şu ucuz.
Hangisini istersin?
Bu.
Şu kırmızıyı mı? Ya bunu çok <laughs> sevmiyorsun sen ama.
Evet çünkü o. Ama bu kırmızı değil.
Fesleğenli. Bak o da şey de var. Şu kırmızı olanlar da var. Şunlar da var.
Bu da kırmızı değil bence. Bu mor gibi.
Nasıl kırmızı değil?
Bak.
Hayır ya, o kırmızı. Tamam, bunu seviyorsan bunu alabiliriz.
Tamam.
Tamam, bundan aldık bir tane arkadaşlar şöyle.
Bunları da alalım. Onlar da kırmızı.
Hayır ya.
Bak. Bak.
Hayır, onlar kırmızı değil, gel. <laughs>
Arkadaşlar ben kırmızı buldum.
Ne o? <laughs> Yok artık ya. Domates salçası mı alacağız?
Evet.
<laughs> Ama hayır. Bugün senin için kırmızılar alacağız. Ya baksana. Bu kırmızı mı pembe mi? Aa, bu pembe ya.
Pembe.
Aa, bir gün önce pembe yaparsak eğer bunu alabiliriz aslında yani.
Tamam.
Bence. Gel bakalım şu sepetin içerisinde kırmızı bir şeyler bulabilecek miyiz? Buralarda başka kırmızı var mı? Dikkatini çeken.
Ee, bu bu.
Benim. Ha?
Koti bu.
Aa evet, onlardan da bir tane alabilirsin.
Bir Kospi.
Bak şöyle bir Kozbi'den aldık kırmızı arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Şurada kırmızı ne var ne var ne var? Burada hiçbir şey yok galiba değil mi kırmızı olan? Kırmızı suluk var mı acaba? Gel. Gel bakalım.
Yok.
Yok, onun kapağı kırmızı ama şurada kırmızı var gördüm. Bakayım. Süpersin. <laughs> Bence çok güzel oldu bu. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir kırmızı suluk bulduk.
Bekleyin şimdi. Daha güzel gözüksün diye hemen sepetimize.
<laughs> Evet, sepetimizi şöyle yayalım.
Kırmızı olsun sepetimizde.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada başka kırmızı ne var? Başka kırmızı bir şey şu an göremiyorum. Şu kırmızıları aldık ve gidelim.
Diğer tarafa bakalım bir de.
Hadi gel. Şimdi kırtasiyeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım kırmızı daha ne alabiliriz?
Bir şey buldum.
Ya bir şey buldu Aslı Yaren.
Bir şey daha buldum.
Ne ya?
Bak bir bu.
Arkadaşlar şuna bak. Şöyle bir kırmızı Japon noodle'ı buldu. Başka ne buldun aşkım? Aa, kırmızı süt. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Hadi gel gidelim artık. Şimdi kırtasiyeye geldik.
Kırtasiyeye geliyoruz.
Bakalım kırmızı.
Arkadaşlar ben şeyi cosplay açtım.
Heh. Bakayım, baksanıza ya.
Ama olmadı, Barbie'ydi.
Evet, Cosby'yi açmış, evde açacağız demiştim. Aslı Yaren duymamış meğersem.
Ben evde açacağımızı bilmiyordum.
Peki <laughs> kırmızı gözlük olması şaka mı? Bir saniye, bir taksana şunu. Bir gelsene, tak bir. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Çok tatlı.
Aman video çekmek çok eğlenceli.
Bakalım şimdi evet, kırmızı neler bulabileceğiz. Kolay gelsin. Burada kırmızı olarak ne var bakalım? Aa, bu not defterlerinde kırmızı bulabilir miyiz acaba? Bak şöyle bir tane buldum. Şuna ay düştü. Alsana anneciğim. Aa, kırmızı kalem kutu da varmış. Çok güzel. Bak bu not defteri bence güzel sence? Bakayım. İnanmıyorum. Ama o kırmızı değil ki.
Kırmızı.
Hayır, kırmızı siyah.
Anne kırmızı.
İyi hadi seni mi kıracağım ya?
Ya.
Arkadaşlar bunu siz şimdi görmezden gelin. Şöyle kırmızı siyah aldım.
Bakalım şimdi kırmızı bir kalem bulmaya çalışalım. Şöyle kırmızı kalemler var ama Aslı büyük ihtimal bunlardan istemez, değil mi? Farklı bir kırmızı kalem bulmaya çalışacağız.
Evet, kalem.
Şöyle var Aslı Yaren. Şöyle bir kırmızı kalem var. Bu da olmaz mı? Şunlardan var. Şöyle kırmızı kalemler. Bakayım. Bulamadık ya. <laughs> Aslı Yaren. Kırmızı şurada neler varmış? Şuraya da bakacağım şimdi. Buraya da bakacağım. Kırmızı balon var. <laughs> İster misin? <laughs> Kırmızı balon. Hadi bunlardan da bir simge olsun diye kırmızı balon alalım arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mı? Şöyle bunlardan kırmızı yok ama bunların renkleri de gerçekten çok güzelmiş.
Bakayım burada var mı?
Bayıldım bu arada.
Burada, burada kırmızı bu var.
Burada kırmızı var mı?
Şu var.
Bakayım ama ama bu şey kırmızı beyaz yani tahta kalemi.
Bu ne? Bu ne?
Bakalım. Aha, olur abi. Kırmızı da başka burada kırmızı bir şey sanırım bulamadık değil mi?
Şundan da alalım.
Kalem bulabilir miyiz? Ne o? Ne yapacağız onu ya? <laughs> Ya yok artık.
Şuraya saçımı yapıştırayım.
<laughs> Yok artık.
Nasıl kullanmıyorum?
Şöyle burada kırmızı bir defter bulduk. Evet, çok güzel. Bunu artık şey yedinci sınıfta kullanırsın Aslı Yaren artık.
Bunun bende yeşil vardı. Evet.
<laughs> Kırtasiyeleri aldığımız kırtasiyeleri. Çünkü dönemin sonu gelmeye başladı artık değil mi?
Sonra geldi.
<laughs> Hadi şimdi burada da işimiz bitti. Gidelim bakalım. Şimdi biz dondurmacıya geldik arkadaşlar ve ben şimdi Aslı Yaren aslında kırmızılı böyle alacaktı ama biraz pembeye benziyor sanki değil mi?
Evet.
Ama benimkisi, benim aldığım tam bir kırmızı. Bakın şimdi size göstereceğim. İlk defa hayatımda böyle renk gördüm ama bu kırmızı değil pembe. Ama çok güzel, baksanıza.
Ama kırmızı daha çok bak benimkine.
Bence çok güzel pembe hatta. yirmi dört saat pembe çekerken bence bundan almalıyız. Çok güzelmiş. Vallahi gerçekten normalde çok pembe dondurma yedim ama baksanıza ilk defa bu kadar pembesini yiyorum.
<laughs> Evet.
Çok pembe ya. <laughs> Çok güzelmiş. Şimdi biz başka bir yere geldik. Şöyle kırmızı cips bir tane daha bulduk. Bu da çok güzelmiş. Bir sürü kırmızı bir şeysimiz oldu arkadaşlar.
Evet. Ay üstüme döktüm zannettim.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar son bir şey alacağız. Hazır mısınız?
Ne alacağız? <laughs> Ne alabiliriz acaba?
Gelin.
<laughs> Hayır ya Aslı Yaren.
Evet. Bir tane kap sen gel sen gel sen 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 gellesi alacağız.
Kırmızı sandalye mi alacağız? <laughs> Sandalye. Tamam aşkım. Hayır bunu almayacağız çünkü arkadaşlar bizim kamp sandalyemiz var ama eğer olmasaydı bunu alırdık çünkü çok güzel gerçekten.
Tam katlanabilir kamp taburesi alalım.
Ama o kırmızı değil bu arada, kırmızı gri. Tam bunun kırmızısı olsaydı alırdık.
Bu ne?
Ya illa ki bir şey almak istiyorsan gel beni al.
Metal ara.
Yani kırmızıyım ben şu an.
Kırmızı.
<laughs> Harika bir videoydu. Şimdi eve gideceğiz. Bakalım neler almışız. Onları bir bir tekrar size göstereceğiz.
O noodle'ı bak, o noodle şey kırmızı çıkmazsa gerçekten.
En çok merak ettiğim, evet en çok merak ettiğim kırmızı noodle arkadaşlar.
Aa abi kırmızı. Bak.
Bakalım noodle nasıl çıkacak. Çok merak ediyorum. Tadı nasıl? Sen merak ediyor musun da?
Evet anne bak abi kırmızı.
Evet, kırmızı bir abi. O da bizden bugün bir gün boyunca kırmızı çekiyormuş. Şimdi eve geldik. <laughs> Aslı Yaren. Çok tatlı gözüküyorsun arkadaşlar. Şunları aldık. Bu arada suluğu böyle çok acele aldık ama gerçekten çok güzelmiş değil mi aşkım? En çok şunu merak ediyorum. Şunun tadı nasıl merak ediyorum. Bunu siz yiyenler varsa eğer yorumlarda hemen yazsınlar. Bir açsana Aslı Yaren şunu bakayım nasılmış rengi. Ay. <laughs>
Balonumuz hazır.
Bu balonu da sembolik aldık yani. <laughs> Evet, şöyle dondurma. Nerede? Dondurmamız burada. Şunu biliyorsunuz siz istediniz diye, yani Yaren istedi diye aldık. Aslında bu kırmızı değil tam olarak. Sadece şunu çok merak ediyorum. <laughs> Şöyle çok tatlı oldun Aslı Yaren. Çok güzel oldu. En çok merak ettiğim dediğim gibi şu arkadaşlar. Şunun içini çok merak ediyorum.
Hadi açalım.
Bir açalım onu. Dur şu, şurada tabağımız vardı. Bir açalım nasılmış rengi. Zaten bunları biliyorsunuzdur, bu dondurmaları falan hepiniz biliyorsunuz.
Ay.
Ne çıktı? Ne çıktı? Söyle. Ha?
Şeffaf. Şaka şaka.
Ne?
Normal noodle çıktı.
Ya inanmıyorum, bizi kandırmışlar.
Ama ama sosu sosu var.
Ha, kıpkırmızı bir sosu varmış. Ne? Hadi sizleri çok seviyoruz. Umarım videoyu çok beğenmişsinizdir.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay. Hadi biz de gidelim, başka mavi çekelim bari. <laughs>